Manşete hoş geldiniz. Tarkan dönmüş. Ne iyi etti de döndü. İstanbul'da Volkswagen Arena'da sekiz gece aşağı yukarı üst üste sürecek bir silsile halinde yedi yıllık özlemini giderecek ve elbette seyircisi de onunla özlemini giderecek. İlk dört konser satışa çıktı. kırk beş dakikada tükendi biletleri. İkinci dördün konser organize edildi. Geçmişte açık hava konserleri de öyleydi. dört konserle başlar sekize kadar giderdi. Ee, bu, bu durum, bu gelenek değişmemiş görünüyor. elli üç yaşında ve yirmi yirmi beş sene önceki performansıyla, enerjisiyle sahnede. Bu çok önemli. Tarkan'a yaklaşabilen bir sanatçı yok Türkiye'de ve bu yirmi yirmi beş yıldır da böyle. E, ne mutlu, hala İstanbul, İstanbullu hayranları onun şarkılarıyla coşuyorlar. Bu da işte çıkış anı, dün ilk konserine. Çıkış şarkısı da Ölüm, Ölürüm Sana. E, o da işte İstanbul'da açık hava konserlerini aynı şarkıyla çıkardı. Londra'ya geldi geçen Mayıs ayında. Orada çıkış şarkısı Yo Yo oldu ve o Yo Yo şarkısıyla çıkış yapmasını yadırgamıştım açıkçası. Ve tekrar orijinal çıkış şarkısına, şarkısına dönmüş. Hoş geldi ve umarım konserlerini artık aksaltmaz. Değil yedi yıl yedi ay bile ara vermez diyor ve konuya, konumuza geçiyorum. The Economist dergisi İngiltere'nin saygın, etkili dergilerinden biri ve bu başlıkla çıktı. Başlıkta şunu söylüyor, diyor ki Erdoğan'ın yerine kim geçebilir? Bu internet versiyonunda yayınlandığı derginin basılı dergide yoktu, baktım. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın halefi için manevralar başladı diyor ve ilk sırada da Bilal Erdoğan'ı anlatıyor. Diyor ki işte Bilal Erdoğan bir Ocak'ta bir Gazze mitingi yaptı. Gazze'ye destek yürüyüşü düzenledi. Neyse işte tam da o sırada Erdoğan da Netanyahu'ya, İsrail Başbakanı'na yirmi birinci yüzyılın Hitler'i dedi bilmem ne filan. Babası da oğlu da aynı çerçevede bir kampanya yürütüyor falan demeye getirdi. İnternette de bu şekilde e, anons ettiler, e, tweetlediler e, Ekonomist dergisi. Halefleri sıralarken e, Bilal Erdoğan'dan değil Hakan Fidan'dan birazdan anlatacağım. E, Selçuk Bayraktar'dan falan da bahsediyor. Fakat enteresan bir şekilde özellikle Erdoğan'ın sağlık durumuna ilişkin oraya bir vurgu yapıyor. Bana K J'yi yazdıran da o oldu. A K P kulislerinde diyor Erdoğan'ın artık eskisi kadar dinç olmadığı, yetmiş bir yaşında olduğu ve sonsuza kadar iktidar algısının zayıflamaya başladığı konuşuluyor diyor. Hala seçim kazanabilecek güçte ama haleflik için gerçek bir kavga başladı diyor Ekonomist. Kulislere ve Ankara'dan aldığı istihbarata dayanarak. Erdoğan'ın görev süresi mevcut anayasaya göre iki bin yirmi sekizde doluyor. Kural olarak bir daha dolamaması gerekiyor. Ancak Türkiye'de hukuk mühendisliğiyle erken seçim, anayasa değişikliği vesaire bu engelin aşılabileceğini not ediyor. İsterse kalmaya çalışır, istemezse halef seçecek çizgisinde diyor.
Erdoğan'ın sağlığı konusuna gelirken de gerçekten eskisi gibi görünmediğini, bunu da kulislere dayanarak söylüyor. Şimdi benim de dikkatimi çekmişti. İki gün önce işte bir onu adeta Erdoğan gibi yürüyen bir robot, işte Türk mühendisler geliştirdi filan deyip Erdoğan'a bir şey takdim ediyor. Neyse, o robotun da on iki bin dolara Çin'den alınabildiği ortaya çıktı. Buradaki hareketleri dikkat çekiciydi. Yani son derece şey, yavaş, ağır ve çok fazla farkında değil yani olan bitenin de. Yine mesela sahneye çağrıldığında sahneye çıkarken kalkması, yürüyüşü filan. Bu zaten herkes tarafından da görülüyor, gözleniyor. Yani bu o salonu dolduran binlerce insan tarafından da görülüyor, ekranda seyreden insanlar tarafından da görülüyor. Ama bu bir İngiliz dergisi, İngiltere'nin güçlü siyasi dergisi Economist'in not etmesi yönüyle önemli. Hemen ayrılma niyeti yok demiş The Economist ama halef adayları konusunda hareketlilik başladı. Şunu söylüyor dergi devamla yorumda. Erdoğan yetmiş bir yaşında. Görünürde sağlığı yerinde gibi ama eskisi gibi değil. Bu da onun yerine geçecek isimler üzerinde manevraların başladığına işaret ediyor diyor. Fiziksel olarak yoruldu diyor. Adımları eskisi kadar canlı değil diyor. Ve bunu işte böyle açık kaynaklarda, açık görüntülere dayanarak vurguluyor. E, artık diyor görünür biçimde eskisi kadar dinç değil. Ve bu durum A K P içinde Erdoğan sonrası döneme e, bir yönüyle işte hazırlık ve e, halefiyet ya da işte hilafet neyse yarışına yol açtı diyor. E, dört isim öne çıkıyor. Hakan Fidan, Selçuk Bayraktar, Bilal Erdoğan ve Süleyman Soylu. Süleyman Soylu'yu e, bahse bile gerek yok. Ancak e, özellikle Hakan Fidan köpürtülmüş The Economist'in yorumunda. iki bin on yirmi üç arasında Türkiye'nin istihbaratının başındaydı. Devlet Güvenlik Milli Çıkar Merkezli en kritik kurumunda yıllarca liderlik etti. Diplomasiden ulusal güvenliğe uzanan deneyimi yönetici profilini Erdoğan modeliyle yakınlaştırıyor ve A K P içinde en güçlü aday olarak görülüyor. Ve bir anket sonucuna göre A K P seçmenlerinin yaklaşık yüzde otuz üçü Fidan'ı Erdoğan sonrası lider olarak tercih ediyor satırlarıyla. Birleşik Krallık'ta etkili siyasi dergi Economist, Hakan Fidan bizim için daha iyi demeye getirmiş. Tabir yerindeyse. Ama görüntüler gerçekten öyle. Bugün de Erdoğan bir başka törene katıldı. Bu tören Erdoğan'a yüz yılın devlet başkanı ödülü verilmesi töreniydi. Bu bugünkü görüntüler. Eski T B M M Başkanı İsmail Kahraman kendisine ödül veriyor. Soldaki İsmail Kahraman, bu İsmail Kahraman Erdoğan'dan daha dinç. Dikkatinizi çekerim ki ondan on beş yaş büyük. Yani bin dokuz yüz kırk doğumlu, şu anda seksen beş yaşında İsmail Kahraman. Dolayısıyla yetmiş yetmiş bir yaşında bir insan aslında dinçtir. Kendine iyi bakmışsa son derece dinç bir biçimde işlerine devam edebilir, mesaisini sürdürebilir. Fakat maalesef Erdoğan'da bu gözlenmiyor. Kendinden on beş yaş büyük eski meclis başkanı İsmail Kahraman bile ondan daha iyi görülüyor. Şimdi Bilal demişken onunla devam edelim. Bilal'in on iki Ocak'ta yani Bilal'in lanse edildiği, Bilal'in köpürtüldüğü e, ve Bilal'in hemen her, Bilal'e her gün hemen her gün bir etkinlik düzenleniyor. O çerçevede de e, liseler arası futbol turnuvası Gençlik iki bin yirmi altı başlatılmış. Bunların hepsi Bilal için başlatılan şeyler ve böyle de şeylerde, gazetelerinde Erdoğan'ın e, bir numaralı aile gazetesi Sabah A T V grubu, Takvim neyse orada bu şekilde köpürtüldü. E, ve bu bakın on iki, on üç Ocak'ta, yani etkinlik on iki Ocak'taydı. on üç Ocak'ta Sabah'ta da böyle bir haberi çıktı. İşte şey var, yıldızlar e, şeysi deniyor haberde. Efsanelerden tam destek falan diyor, deniyor. Ben başka bir şey e, için getirdim bu haberi. O efsanelerden ve işte Bilal Erdoğan'la böyle de fotoğraf veren, hatta sahada da top koşturan Ümit Karan tutuklandı. Yani on ikisinde Bilal'le böyle fotoğraf veriyorsunuz. Bu da işte maçtan bir estantane. Sağdaki de ismi lazım değil bir zıbıdı bakan. Gerçekten ismini bilmiyorum. Önemli de değil zaten, Türkiye'de bakanlar bir şey ifade etmiyor. Öndeki Ümit Karan, hemen arkada Bilal Erdoğan görülüyor on iki Ocak'ta. on iki Ocak'ta Bilal'le sahada top koşturuyorsun. on altı Ocak'ta tutuklanıyorsun. dört gün sonra. on iki Ocak'ta Bilal'le, Şehzade'yle <laughs> tırnak içinde sahadasın. dört gün sonra Kodes'tesin. Yani Ümit Karan meselesi bu. Ümit Karan tutuklanmış. Ee, nöbet şey bu narkotik meselesinden. Ee, o şeyde de yani o on iki Ocak'taki bu, bu gençlik filan neyse lansmanında da liseli çocuklara örnek olmak anlamında çok güzel bir organizasyon falan demişti. Ama narkotikten, uyuşturucudan tutuklandı. E, nöbetçi hakimlikteki ifadesinde şunu söylemiş eski milli futbolcu: yirmi senelik arkadaşlarım bir anda torbacılarım oldu. Daha önce iki ay kadar görüştüğüm, sevgili olduğum Ş'nin beyanları üzerine buradayım. Muhtemelen kendini aklamak için üzerime beyanda bulunuyor. Gece hayatım var, uyuşturucu kabul etmem. Başkalarının yuvalarını, yuvalarını yıkmaya kimsenin hakkı yok. Bir insanın kendini kurtarmak için beş tane kişinin hayatını yıkabilmek bu kadar kolay olmamalı demiş. Yani kendini kurtarmak için beş kişinin ismini veriyor demeye getirmiş. Böyleyken böyle. İşte burada da Bilal Erdoğan ve Ümit Karan gene aynı karede görülüyorlar. Evet. Uyuşturucu kapsamında Bilal Erdoğan'la görüntüleriniz var. Aynı fotoğraf karesindesiniz. Birlikte gazete haberleriniz çıkmış ama alınıyorsunuz. İktidarda kimsenin şeysi yok, e, garantisi yok. E, evet, bu bir Bilal tanıtımı e, turnuvasıydı. Sen de gittin orada top koşturdun. Bilal de zaten sağına soluna milli takımlar teknik direktörünü, federasyon başkanını, hatta böyle eliyle de işaret ederek bakanı falan getirdi. Yani hepsi Bilal'in finosu olmuş durumdalar sıradan. E, ama bu şu manaya geliyor. Bir, evet dört gün önce bu kadroyla görüntülenen, poz veren, açıklamalar yapan kişi dört gün sonra uyuşturucudan tutuklandı. İki, diğerlerinin de güven, diğerleri için de bir teminat yok. Bir garanti yok.
Durum tam anlamıyla böyle. Evet. Şimdi kimsenin garantisi yok derken e, ve olay A K P'ye ve A K P'lilere de uzanıyor derken çok önemli bir şey oldu. Bu gene uyuşturucu soruşturmasında. İpek Yol'un sahibi Yalçın Ayaydın'ın oğlu yirmi dokuz yaşındaki Mert Ayaydın gözaltına alınanlar arasında. Fakat bu Ayaydın deyince hemen hatıra geliyor. Ayaydın ailesinin bir mensubu. Yalçın Ayaydın zaten Aydın Ayaydın'ın kardeşi. Aydın Ayaydın da eski C H P'li. Daha önce ANAP'ta siyaset yapmış bir politikacı. Muğla'dan Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu ama kazanamadı. A K P adayı olmuştu. Kendisi Büyükşehir'i kazanamadı ama ondan önce iki bin yirmi üçte kızı Derya Ayaydın A K P milletvekili olarak sosyete kontenjanından girdi ki sağında solunda sosyetiklerle Osman Gökçek'in ekibi olarak devam ediyorlar. Osman Gökçek'in bir dar ekibi var parlamentoda. Bu onlardan biri. Yani böyle bir dört beş kişi beraber aynı yaş kuşağında bir, bir yönüyle sosyete, bir yönüyle ağzında gümüş kaşıkla doğmuş. Sosyete derken Türkiye'de sosyete yok da en azından işte ağzında gümüş kaşıkla doğmuş desem daha doğru. O ekip olarak beraber yürüyorlar. Neyse, ee, şimdi o da alınmış. Yani şeye, bir yönüyle A K P mahallesini de ıskalamıyor. Yani yer yer belli isimleri ayıklıyorlar, belli isimlere dokunmuyorlar ama belli isimlerde e, alıyorlar ve mutlaka bu Ayaydın ailesi de ya bir dakika insan bize bir sormaz mı falan demiştir. Ümit Karan ya ben üç dört gün önce Bilal'le top oynadım, şimdi beni tutukladılar. Şu anda cezaevinde ellerini başının arasına almış düşünüyordur yani. Şimdi bir başka kişi, yani en dokunulmazlara dokunulmaması yönüyle ilginç. Tabii elbette bazılarına dokunulmuyor gene hala ama kime dokunup kime dokunmayacağını da bilem- bilemiyorsunuz. Mesela bana sorsalar da Oktay Kaynar- Kaynarca'ya dokunmazlar derdim. Yani aile kanalında uzun yıllardır program yapıyor. Her gün anonslanıyor. Şu bu filan falan. Ayrıca Oktay Kaynarca'nın yeraltı dünyasıyla da öteden bir ilişkisi var. Yani Kurtlar Vadisi karakteri olmasından hareketle filan da değil. yirmi otuz yıldır o dünyayla ilişkili yani. Her neyse ona rağmen onu da çizdiler. Yani işte devletimin, hatta o da ona da açıklama yaptırmışlar sabahta. Devletimin operasyonlarını destekliyorum. Şimdi hangi operasyonu destekliyor acaba? Şimdi devletimin operasyonlarını destekliyorum da uyuşturucu testi negatif çıktığı için. Emel Müftüoğlu ve e, Oktay Kaynarca'nın uyuşturucu testleri negatif çıkmış. Bunun üzerine şöyle bir şey başladı sosyal ağlarda. Burayı bir haftadır takip edenler e, buna zaten bıyık altından gülmüşlerdir. E, ya da en, en azından sırıtarak bir böyle karşılık vermişlerdir. Oktay Kaynarca ve Elif Müftüoğlu'nun uyuşturucu test sonuçları negatif çıkmış. Bu insanlara yaşatılan haysiyet cellatlarının hesabını kim verecek falan diye tweetler atılıyor.
E ama yani bunlar narkotikten alınmadılar ki. Ne Oktay Kaynarca ne de Emel Müftüoğlu narkotikten alındı. Narkotik görüntüydü. Arkada Ekrem İmamoğlu olayı vardı. Ekrem İmamoğlu jeti, soruşturması, e, ne bileyim ona bağlı işi insanları, o işte jetlerle yurt dışına e, kaçırılan paralar ya da o jetlerde düzenlenen alemler falan üzerinden yürüyen bir şeydi. Narkotik operasyonu değildi. Haliyle Oktay Kaynarca ile Emel Müftüoğlu'nun test sonuçlarının negatif çıkması aklandıkları manasına gelmiyor. Hala dosyanın içinde isimleri var. Ve zaten bu insanlar adli kontrolle bıraktılar. Yani hem Emel Müftüoğlu'na hem de Oktay Kaynarca'ya adli kontrol tedbiri kondu. Ev hapsi istendi. Sonra bu ev hapsi bir dakika ya falan oldu herkes içerideyken. Yani ev hapsi istenince savcı tarafından Oktay Kaynarca işimiz var, gücümüz var, ne yapıyorsunuz siz falan demeye getirdi. Araya birileri girdi muhtemelen, ev hapsi kaldırıldı, adli kontrole döndü. Yani savcılık veya mahkeme bunları bırakmadı. Bunları takip ediyor. Yani adli kontrol koymuşsa bir insana, öyle bir karar koymuşsa o kişiyle ilgili soruşturma ve dosya yargılama devam ediyor demektir. Uyuşturucu testi negatif çıkınca Sabah gazetesi bile aklandı manasına gelen yayın yapmış. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi başka bir konu. Oktay Kaynarca'nın ismi nerede geçiyor? Rabia Karaca'nın ifadelerinde. Tüm ifadelerde geçiyor esasen. Selen Görgüzel'in ifadelerinde ve diğer kadınların ifadelerinde geçiyor. Murat Gül İbrahimoğlu aynı sitede ikamet eden Oktay Kaynarca ile yakın arkadaşlardı. Murat Gül İbrahimoğlu da Ekrem İmamoğlu'nun örgütte, suç örgütü iddianamesi düzenlendi ya, örgütte yardımcısı pozisyonunda geçiyor. altı kişiden biri. Ve Ekrem İmamoğlu'nun paralarını yurt dışına çıkarmakla itham ediliyor veya edilecek. Murat Gül İbrahimoğlu aynı sitede ikamet eden Oktay Kaynarca ile yakın arkadaşlardı. Uyuşturucu fuhuş partilerinde kendisine ne yazık ki kadın hediye ediyordu. Bu kişiler zengin yaşantılarıyla bizleri kandırarak yanlarında taşıyorlar idi. Deliller tespit edildi ve dosyasına konuldu. Emel Müftüoğlu ile beni Murat Gül İbrahimoğlu tanıştırdı. Emel Müftüoğlu ile Murat Gül İbrahimoğlu çok yakınlardı. Gül İbrahimoğlu Emel Müftüoğlu'na çok kez kumar parası verdiğine şahit oldum. İstanbul Riva'da gündüzleri restoran olan, akşamları ise gizli şekilde kumar oynanan yerde Emel Müftüoğlu masa kurdurup kumar oynattırıyor idi. Rabia Karaca'nın ifadesi doğru yanlış ayrı bir konu. Sadece şunun için getirdim bunu. Bunlar narkotikten alınmadılar. Bu ilişkilerde isimleri geçtiği için alındılar ve tanıklıklarına başvuruldu. Ve isim vermeleri istendi. Ve adli kontrolle bırakıldılar. Aslında ev hapsi istendi, adli kontrolle bırakıldılar. Onu söylemeye çalışıyorum. İşte tıpkı Ümit, Ümit Karan örneğinde olduğu gibi, tıpkı Ayaydınlar'da olduğu gibi, tıpkı Oktay Kaynarca örneğinde olduğu gibi ve diğerlerinde ve bundan sonra da geleceklerde olduğu gibi bir biçimde bir cisim yaklaşıyor ve bu cismin kime çarpacağı, kime çakacağı <laughs> neyse o da e, bilinmiyor, bilinemiyor, kestirilemiyor. Bu e, böyle bir enteresan döngüde. Şimdi İspanya donanmasının yaptığı operasyonda yakalanan on ton kokainin sahibinin Türk baron Çetin Gören olduğu ortaya çıkmış. Yani bir yönüyle de narkotik operasyonu yapıyorlar güya kullanıcılara dönük ama baronlar daha önce bataklık operasyonunda tutuklanıp bırakılmış. Ve bu baronun on tonluk Avrupa, yani dünya tarihinin en yüksek e, ne bileyim e, ele geçirilen madde itibariyle en büyük operasyonlarından biri olarak kabul ediliyor bu. İspanya polisinin, askerinin Amerika ve İngiltere destekli Atlantik'te Kanarya Adaları açıklarında yaptıkları bu gemi operasyon olayında. Patron Türk baron Çetin Gören çıkmış ve bunu da almışlar bırakmışlar. Yani hem baronlara dokunmuyorlar, hem baronları biliyorlar, hem baronları alıp bırakıyorlar. Yani böyle bir durum var. Sonra işte narkotikte kullanıcılarla filan uğraşma hali var. Bir diğer yönüyle Ekrem İmamoğlu jet soruşturması özellikle Ekrem İmamoğlu yönüyle çöktü. Yani jet soruşturmasında şeye gidecekler. E, bu işte paralar taşınıyor muydu, taşınmıyor muydu ya da işte bir sevgili ilişkisi var mıydı, yok muydu, şu bu falan bu, bu tür konulara yürüyecekler ama şimdi bunu asıl bağladıkları konu İmamoğlu'nun jeti meselesiydi. Ekrem İmamoğlu'nun jeti aşağı, Ekrem İmamoğlu'nun jeti yukarı. Ekrem İmamoğlu'nun jeti hikayesi bizzat jetin sahibi A K P'li iş insanı tarafından çöktü. Ya çökertildi. Bu nasıl oldu bilmiyorum. Siz şimdi böyle bir şey kurgulayacaksınız haftalardır, aylardır. İlmek ilmek İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek medya eliyle filan haftalardır getireceksiniz. İlk hadiseler İrem Dericiler narkotik operasyonlarıyla başladı. O bir böyle bir altlık oldu. Üstüne de bunu koydular. Ta Kasım, Aralık, Ocak böyle geçiyorken bir anda İmamoğlu'nun jeti olarak sunulan uçağın gerçek sahibinin A K P'ye yakın iş insanı Veysel Demirci olduğu ortaya çıktı. Daha evvel milletvekili aday adayıymış ve T G R T'ye bağladılar bunu. Ve orada soru, uçakta cinsel ilişki için özel bölme var mı? Veysel Demirci, benim uçağımda hiçbir özel bölme yok. Soru, uçakta uyuşturucu kullanılabilir mi? Veysel Demirci, siz uçağa binerken hangi kontrollerden geçiyorsanız özel jete binerken de aynı kontrollerden geçilir. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ben kendi uçağıma bile kendi silahımı sokamıyorum. Kendi silahını sokamayabilir ama özel jetlere binilirken ayrı bir V I P e, bölümden geçilir. Sıradan yolcuların geçtiği bölümden geçilmez. Ve orada da V I P olduğunuz için, özel uçağınız olduğu için, kapıda beklediği için orada biraz daha farklı ihtimam görürsünüz. Onu da söyleyeyim. Bu uçakla İngiltere'ye bavul bavul para götürüldüğü doğru mu? Veysel Demirci, bu iddiaları medyadan duyuyor ve şaşırıyorum. Nasıl olacak anlamıyorum. Diyelim ki buradan götürdünüz. İngiltere'ye nasıl sokacaksınız? Böyle bir şeyin imkanı yok. Diyor ve suratlara bakın. Adamın anlattıkları işe yaramıyor ve bilakis Ekrem İmamoğlu'nun jeti olayı algısı çöküyor ve bu bir yandaş kanalda oluyor. Yani o yandaş kanalda aylardır bir yere kadar getirmiş olayı ve uçağın sahibini bağlayarak tarihi yayıncılık hatası yapıyorlar. Evet.
Böyleyken böyle. Şimdi buradan sizi Suriye'ye götüreceğim. Son derece kritik gelişmeler yaşanıyor. Bu görüntüler yeni. Ee, Suriye Arap Ordusu Rakka'nın Tabka. Birazdan hepsini anlatacağım. Tabka bölgesinin tamamını e, savaş bölgesi ilan etti. Kendine de Suriye Arap Ordusu diyor. Yani ben de onların ifadesiyle söylüyorum. Şam, Suriye ordusuna Suriye Arap Ordusu diyor. Rakka'nın Tabka bölgesinin tamamını savaş bölgesi ilan etti. E, Rojava Özerk Yönetim Asayişi de e, Jurniye ve Mansuriye kasabaları dahil olmak üzere tüm Tabka genelinde sokağa, çak, çık, sokağa çıkma yasağı ilan etti. E, Wall Street Journal'a konuşan iki A B D'li yetkiliye göre Amerikan istihbarat birimleri Suriye Devlet Başkanı Fiili Başkan Ahmet Eşşara'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteğiyle Kuzey Suriye'de Halep vilayetinin doğu kesiminde ve muhtemelen Fırat Nehri'nin de ötesinde Kürtlerin öncülüğünde S D G yani Suriye Demokratik Güçlerine karşı çok yönlü bir askeri harekat planladığını değerlendiriyor dedi. Bu da çok önemli. Yani şimdi burada Suriye Arap Ordusu'nun bölgeye doğru sevkini görüyorsunuz görüntülerde. Wall Street Journal'a konuşan iki A B D'li yetkili El Şara, Şam yönetimi T S K desteğiyle Fırat'ın sadece batısı değil doğusuna Suriye Demokratik Güçlerine karşı bir çok yönlü askeri harekat planlıyor ve orayı belki Haseke ile filan sınırlayacak bir harekat planı bu. Ee, o açıdan önemli, o açıdan dikkat çekici ve şu anda bütün dikkatler işte bu bölgede. Ee, hemen Türkiye sınırının öte tarafında Kobani var. Aşağı doğru indiğinizde Fırat boyun, Fırat'ın esasen doğusu S D G kontrolünde ama batısında kalan Deir Hafir ve Meskene gibi şehirler şu anda kontrol altına alındı. Onu da şöyle e, ekrana getireceğim, başka bir haritayla ekrana getireceğim ama ondan önce şu son e, dünden bu yana iki önemli gelişme oldu. Biri e, Ahmet Eşşara Kürtlere geniş hak, geniş haklar veren bir kararname çıkardı. Bu da taktiksel olabilir. Yani e, ben S D G'yi bir biçimde, yani S D G'nin üzerine gideceğim ama Kürt nüfusu herhangi bir yere taşıyacak halim yok ve bölgede de ciddi bir Kürt nüfusu var. Onlara da haklarını vereceğim. Yani S D G'ye çok gerek kalmayacak demeye getiriyor tabir yerindeyse. Tam bu geniş haklar veren kararnameyi çıkardığı sırada Ahmet Eşşara, S D G lideri Mazlum Abdi de bütün güçlerini Fırat'ın doğusuna çekme kararını aldığını açıkladı. Gerçi bunu birkaç gün önce de açıklamıştı ama bir kere daha altını çizdi. Peki Ahmet Eşşara'nın kararnamesinde neler var? Şunlar var. Kürtler Suriye'nin temel ve asli parçası olarak tanınıyor. Kürtçe ulusal dil oluyor, okullarda öğretilebilecek. Nevruz yani yirmi bir Mart resmi tatil oluyor, bahar bayramı diyebilirsiniz. Vatandaşlık hakkı veriliyor. bin dokuz yüz altmış ikiden kalan engeller kaldırılıyor. Kül-, kültürel ve dilsel, lisan, lisana bağlı neyse haklar güvence altına alınıyor.
İşte bu bir yönüyle tam S D G entegrasyonu, artık silah bıraksınlar ve bizim ordumuza katılsınlar ve oradaki yönetimi de biz bir biçimde devralalım ve Kürtlere de haklarını verelim. E, mutabakatı bu. E, fakat e, Suriye ordusu Deir Hafir'e takviye gönderdi. E, sivillere süre verildi. E, en az dört bin kişinin bölgeden kaçtığı bilgisi var. E, dün akşam, cuma akşamı S D G mevzileri ağır topçu ateşine tutuldu. E, Mazlum Abdi, dost ülkeler ve arabulucuların çağrısıyla güçlerinin yediden itibaren Fırat'ın doğusuna çekileceğini söyledi. Yani bu sabah, cumartesi sabah sıfır yediden itibaren lokal saatle doğuya çekileceğiz dedi. A B D heyetiyle görüşmeler yapıldı ortada. Suriye Savunma Bakanlığı kararı olumlu karşıladı görünüyor. Salih Müslim ise P Y D'nin eski eş başkanı bu kararnameyi hakları geçiştirme ve bölme girişimi olarak nitelendirmiş. Biraz evvel anlattığım El-Şara'nın kararı. El-Şara'nın kararı zaten öyle. Yani hem S D G'ye yönelik bir harekat, öbür taraftan da Kürtlerin hakkını teslim etme gibi bir durum var. Ee, Irak, Kuzey Irak Kürtlerinin liderlerinden Mesut Barzani e, bugün e, Tom Barak'la görüştü. Tom Barak dün Türkiye Savunma Bakanlığı'ndaydı. Bugün e, Mesut Barzani ile görüştü ve S D G güçlerinin komutanı Mazlum Abdi ile de e, görüşecek. Etkin bir diplomasi ve temas e, yürütüyor. E, Gündem Suriye ve Suriye Demokratik Güçleri meselesi. Yine e, Trump'ın bir yardımcısı e, El-Şara'yı arayıp Kürtlere saldırı konusunda yaptırımlar geri gelir uyarısında e, bulunmuş. Bu yine Wall Street Journal'ın haberi. E, Washington, Türkiye destekli bir operasyonun genişlemesi durumunda Türkiye'ye yönelik askeri ve ekonomik yaptırımları yeniden yürürlüğe koymaya hazırlıyor diyor. Yani nereden bakarsanız bakın pek çok açıdan Kuzey Suriye'deki Kürtler sıkışmış durumda. Bir yönüyle Washington ve Türkiye Fırat'ın doğusunu işaret ediyor Suriye Demokratik Güçlerine ve Kürtlere. Ama öbür tarafta Şam yönetimi ilerlemeye devam ediyor. Çatışmalar devam ediyor, gerilim artıyor, askeri birlikler sevk ediliyor. Bir diğer yönüyle de Kürtlere bir takım haklar verilerek bak işte bizler Şam yönetimi sizi himaye edecek, sizi yalnız bırakmayacak demeye getiriliyor. Ama öbür taraftan da yine Wall Street Journal e, haberine göre e, J D Vance, A B D Başkan Yardımcısı Ahmet Eşşara'yı arıyor ve Kürtlerle anlaşmanı, e, anlaşmazlığı diyalogla çöz diyor. Burada da zaten Trump'ın karşısında yan yana oturuyorlar. Bakalım ne olacak? E, fakat şu açık, Şam yönetimi Türkiye'nin etkisi altında kaldı. Özellikle son bir senede. Şam'a heyetler gitti geldi. Özellikle Hakan Fidan ve İbrahim Kalın. Hatta e, şu son birkaç hafta içerisinde Ahmet Eşşara'nın ortadan kaybolduğu süreçte de Türkiye'de olduğuna dair bilgiler var ama Bunu doğrulama şansınız yok. Bir biçimde Türkiye çizgisine geldiği, Ankara çizgisine geldiği, Ankara tarafından ikna edildiği ve şu anda bütün bu hareketleri de Türkiye destekli olarak götürdüğü. Ancak A B D bir şekilde onu frenlemeye çalışıyor ve Suriye Demokratik Güçlerini rahatlatmaya çalışıyor. İşlerin nereye gideceğini bilmiyoruz. Bu harita zaten Arapça ifadelerden anlaşıldığı gibi, üzerindeki Türkçe ifadeler benim ama Arapça ifadelerden anlaşıldığı gibi Suriye Savunma Bakanlığı'nın şu günkü haritası, şu gün yayınladığı harita. Üzerindeki Arapça ifadeleri ben Türkçe'ye çevirdim. Şimdi Fırat'ı görüyorsunuz ortada. Fırat'ın batısında Deir Hafir ve Meskene'nin de yer aldığı bölgeler güvenliği sağlanan yeşil, yeşille işaretlenen bölge, yeşil bölge olarak e, tespit edilmiş. Güvenliğin Suriye Arap Ordusu tarafından sağlandığı bölge olarak işaretlenmiş. Alttaki kırmızı bölge ise gene, gene, ona, gene o Fırat'ın şeyin altında kalıyor. Askeri bölge, kırmızı bölge olarak halen orada e, bir takım uyarılar var, bir takım ikazlar var ve e, askeri bölge olduğu için de bir takım yaptırımlara tabi. Oraya diyor ki Suriye, yani üstteki satırda şunu diyor. Suriye Arap Ordusu Operasyon Dairesi bildiriyor ki diyor. Operasyon Dairesi'nin bilgi, bildirgesi, altında da şunu yazmış. P K K terör milislerinin, P K K diyor. P K K terör milislerinin anlaşma uygulaması sırasında ordu birliklerini hedef almasından sonra Fırat'ın batı bölgesi kapalı askeri bölge ilan edilmiştir. Şam bildirgesi bu ve S D G'ye P K K diyor. Muhtemelen Ankara etkisi altında. Zaten yukarıda da görüyorsunuz Suriye Savunma Bakanlığı'nın güncel haritası. Deir Hafir, Meskene güvenliği sağlanan bölgeler içinde görülüyor. Tabka'nın da içinde bulunduğu bölge askeri bölge olarak ilan edilmiş durumda. Önümüzdeki günlerde işte bu Fırat Irmağı'nın da doğusuna geçerek bu harekatın devam edeceğine dönük, devam edebileceğine dönük endişeler var. Nasıl olmasın ki? Nasıl olmasın ki? İran'la bitirelim. İran International'ın edindiği bilgilere göre İran'ın Kudüs gücü ve ona bağlı olarak e, uluslararası vekil gruplar diyelim, işte bu vekalet savaşlarında çokça geçer. sekiz ve dokuz Ocak'ta Tahran'daki rejim karşıtı protestoculara yönelik vahşi bastırma sürecinin arkasında olduğunu gösteriyor demiş. İran, İran International'ın edindiği yeni bilgiler. Sahadaki tanıklar olaylarda ölenlerin sayısının beş bini aştığını iddia ediyor. İddialara göre saldırıyı, saldırıya İran destekli birden fazla paramiliter grubun savaşçıları katıldı. Yani devlet tarafından silahlandırılan Suriye'deki cihatçı gruplara benzer gruplar.
Bunlar arasında Afganistan'daki Fatimiyun Tugayı, Pakistan'daki Zeynebiyun Tugayı, Irak'taki Haşdi Şabi yer alıyor diyor. Böyle vekalet, yani vekil gruplardan da İran destek almış. E, fotoğraf da teyitlidir. Kefenlerle yakınlarına teslim edilen İranlılar, eylemlere katılan, protestolara katılan diyor ve manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.